Ha aldım. Tamam, üst bende şu an. Görünüşümde kimse yok. Ya hayır ya. Ya hayır ya.
Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, Avrupa birincisi sonunda olduk. Yani yıka yıka, vura vura kardeş bir şekilde geldik. Ee, birinciliğe yerleştik. Şu an birinci sıradayız.
Oyunun en çok botunun spawnlandığı yerdeyiz. Pochinki'nin yan evleri. Bu tarlalarda şuradaki çato gibi bir sürü bot spawnlanıyor arkadaşlar.
Alamadık ama sekiz x'i gördünüz. Bak bu videoya like atan insanlar sayesinde sekiz x silah yok. Ağzına sıçayım. Bir tane de silah ver ya. Arkadaşlar bu videoya like atarsanız sekiz x skopumuzu bulduk. Silah da bulacağımızı düşünüyoruz. Bu videoya like atın. Evet dostlar. Hep
Kırmızı alan. Girmiyorum lan içeri. Meydan okuyorum kırmızı alana. Hadi bakalım. Düşmezsen var ya, düşmezsen. Çok da şey yapmayalım. Güzel temizledik. Yo, yine vazgeçtim. Hadi lan düş lan.
Gördüm adamı. Adamı gördüm şurada abi.
Abi ben kırmızı Aha. alana düştüm. Girmiyorum lan içeri. Meydan okuyorum kırmızı alana. Hadi bakalım.
O kadar da loot var burada, anlamadım.
Arkadaş sıka sıka ilerliyor. Lan İbrahim ya.
Titrettin beni, titrettin ya. Bu nedir ya?
Artık. İki tane bot da vurdu. Keyfi yerinde afamızın. Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen?
Sana da böyle. Alt
İçeri girdi. Burada. Burada.
Lan! Lan
Kime vuruyorsun lan?
Nasıl
ya vursana,
Ya tava çektim ya. <laughs> Ya hiçbir şeyden habersiz de ama.
Bekle sana bak, bu hareketi yapacağım. Olmadı seni yumruklayacağım kardeşim. Seni yumruklayacağım kardeşim. Sana yumruk atarım. Sana yumruk atarım. Yumruk atarım dedim mi atamadım vurun. Bir canım.
Allah seni kahretmesin.
Lan! Oğlum dışarıyı gösteriyor. Nasıl içeriye giriyor ya?
Gel öyle.
اه هاكر على الطلاق، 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 هاكر.
What? What? Lan oğlum adam bana girdi. Yallah labi Arabik.
يا عم الهاكر بقى ده انت رخم.
Yallah labi. Yallah labi.
هو في ايه؟
Yallah labi. Arabik lobito.
هاكر
Arabik lobito. Adam bug'a girdi lan hacker hacker diye.
هاكر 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 يا عم اقعد يا عم الهاكر بقى.
Eben hacker eben eben.
Yani sürekli aynı yere atlamanın şöyle bir avantajı oluyor arkadaşlar. E, aynı yere atlaya atlaya artık bölgeyi avucunuzun içi gibi öğreniyorsunuz. Yani şu an gözüm kapalı bile kullanırım. Evet.
Bak bak bak. Lan! Manyak!
Ben bir davarım.
İşte geliyor özel harekat.
Botlar bakın. Oğlum manyak mısın ya? Allah Allah. Allah Allah. Bu ne abi? Gelişmiş bot bu. Buggy süren bot bu bu.
Beri bak beri beri.
Oy. Oy. Efendim.
Caner Bey buyurun şuna bir tarayın bakalım etrafı. <laughs> Nasıl bir psikopatlık olacak? Bir tarar mısınız etrafı?
Oha.
Bir tara bakayım.
Bir saniye reload'umuz var.
<laughs> Küçük enişte.
Küçük tutmayın küçük eniştemi.
Ben çok sinirliyim, bomba atarım ha.
Oh! <laughs> Caner, namlu ucundan çıkan alev senden büyük. <laughs> Ateş edince gözükmüyorsun oğlum. Bir bana doğru sıksana.
Ne ışınlandım be? Ya pingli. Duvar arkası öldüm ya. Oha ya. Ya sıçarım böyle oyuna, like make atmayın ya. Kapatıyorum gidiyorum ben ya. Ne yapıyor oğlum bu? Arkadaşlar siz siz olun. Kimseye göstermeyin. Yanlış bir tabir mi oldu acaba? Siz siz olun kimseye gö- Yani şey e, kendinizi göstermeyin. Vücudunuzu. Ya aa! Aa!
Adam maymun ya. Oğlum ya şarjör değiştirecek kitim yok. Bir dakika.
Kinger. Git kendine al bir Kinder.
أي حد سعودي مصري خروايني أي حد.
Lan büyü mü yapıyorsun? Muri, Masri, Karavari. Kaptı Poçiki. Gel gel.
على فكرة أنا مصري يا بابا، مصري يا بابا.
Büyü yapıyor hayvan. Büyü yapıyor. Karavari, Musri, Huri, Ali, gel beni vuri, lobiye gönderi. Ağzıma vuri. Beyniyati, popülelliyati, Kiyesi barışçı, ye ye ye. Delirdim.
Aynen aynen.
Ersin çok açık anlaştı mı sen? Dur.
Aldın onu, aldın onu, aldın onu.
Tamam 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 bekleyin, canımı canımı doldurun. Ha canımı diyorum.
Evet,
Mükemmel.
Helal oğlum.
Güzel.
Kobe'nin kayıp çocuğu.
Yok artık.
Avrupa birinciliğine yakışıyor.
Bunlar bunlar işte bak gör. Gör. Vallahi yok, şaka yaptın. Tamam bak benim ismimin üstünde de P U B G Partner yazıyor. Ben P U B G Partneriyim ve YouTuber'ım. YouTube Egoist Pati yazarsın. Bu videoyu da YouTube'dan izlersin ve hesabının da banlanışını oradan izlersin kardeşim, tamam mı? Eee dolandırıcı. En son yapma yazmış, kıyamam. <laughs>
Yani üç lazım, dört ya da altı lazım. sekizi boş ver. Bu videoya like atanın inşallah dersleri yüz olur. Amin.
Vurayım arkadan. Arkadan geçireyim oraya. Hocam sizin probleminiz ne?
Abi niye bizi buluyorsunuz?
Abi.
Oğlum oraya rahat attım.
Murat abi kendini kutsanmış gibi hissediyor musun?
Şey, Burak'ın hadi Burak'ı gördün mü?
Yap bakayım. Ne yapıyor lan?
Arkadaşlar, evet. Kask bulamıyoruz. Bu videoya like atarsanız kask bulacağız.
Yeter ulan ibine.
Ne dilendim ya. Medine dilendi. Dilencisi. Arkadaşlar P U B G Mobile bize bunu göndermiş. Bu A K'yi göndermiş. Bir de otuz kupon göndermiş. Evet, P U B G Mobile böyle bir maske göndermiş. Ama P U B G Mobile bize alttan alttan inceden mesaj mı gönderiyor? Neden bunu göndermiş? Bunun daha kısası yok muymuş? Burun olarak. Burun olarak daha kısası yok muymuş da P U B G Mobile bize bunu göndermiş bilmiyoruz. Biz de aha bununla birlikte oyunumuzu oynuyoruz. <laughs>
İmsi'nin size söylemek istediği bir şeyler var. Doh taklidi yapacak arkadaşlar. Doh taklidi yapacak. Bir saniye İmsi gel. İmsi gel, bana dediklerini bu arkadaşlara söyle.
Arkadaşlar videoları beğenin. Hile videoları çok önemli. Bütün videoları beğenin. Beğeni parasız. Her beğeni bana mama, su, kapçık, yatış. Oh yeah, aileyiz, aileyiz. Aileyiz arkadaşlar. Başka dur.
Ses aldım. Böyle durumlarda korkunun ecele faydası yoktur arkadaşlar. Soğukkanlılığınızı koruyarak direkt bam güm dalacaksınız. Biz de böyle bir delikanlıyız. Bak. Lan!
Ödüm koptu.
Baba yapacak bir şeyler. Bak içine binip kaçacak mı? Hadi bin. Bin. Ne yapan? Evet abi, karşıda birisi loot yapıyor. Bizimki avına bakıp ooo ooo desert'ten bir denedi ama adam oradan çoktan kaçtı. Bir daha vurdu, bir daha vurdu. Neyi vurduğunu ben de anlamıyorum bu arada bu çocuğun. Ya orada adam var da nasıl yapacak çok merak. O arkaya kaçtı adam, gördün. Hadi oğlum yaparsın. Desert'ten sen bunu vur, gel bir de bana vur yani. Böyle bir şey yok. Abi adam geliyor. Aa.
İşte geliyor özel harekat.
Öldün. Tamam. Tamam. Bir daha izleyelim. <laughs> İlla olacak. İlla yapacak. Bu normalde bu çocuk oyun sonunda falan kalabiliyor. Böyle oynayarak. <laughs> Allah'ım anlamadım ben de.
Vural abi kendini kutsanmış gibi hissediyor musun?
Şey, Burak'ın hadi Burak'ı gördün mü hiç?
Burak. Yap bakayım. Ne yapıyor lan?